Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizlerin talebi üzerine Oyak Çimento'yu inceleyeceğiz. Oyak Çimento'nun açıklamış olduğu 2023 yılı ikinci çeyrek bilançosunun temel analizini ve ardından grafik üzerine teknik analizini yapacağız arkadaşlar. Şimdi hiç vakit kaybetmeyelim, haydi gelin başlayalım. Evet, Oyak Çimento'ya baktığımız vakit değerli arkadaşlar betası 0.83'müş, şu an 0.81'lerde olduğunu söyleyebiliriz. Biraz yaklaştırayım. Halka açıklık oranı %27, çimento beton sektörü BİST 50 yıldız pazarda devam etmekte arkadaşlar. Cari oran 1.72'ymiş, 2.15'e çıkmış. Güzel. Likit oran 1.13'ten 1.67'ye çıkmış. Nakit oran 35'ten 81'e çıkmış. 3 oranda gayet başarılı. Aktif karlılık yüzdesel bazda 23'ten 58'e çıkmış. Brüt esas faaliyet kar marjı 26'dan 34'e çıkmış. Esas faaliyet kar marjı 21'den 30'lara çıkmış. Başarılı. FAVÖK marjına bakalım. FAVÖK marjı 24'ten 31'e çıkmış. Net kar marjı 17'lerden 38'e çıkmış. Ciddi manada iyi bir sezon geçirmiş. Yani hepsi iyi. <laughs> Yani iyi gelmiş. Öz sermaye karlılığı 41'den 92'ye çıkmış. Şirket %92 büyüyerek yoluna devam ediyor. Çok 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 başarılı olduğunu söyleyebilirim. Birazdan sektöre göre ucuzluk pahalılık tarafına değineceğim. Hisse başı kar 1.14'müş, 5.5'lara kadar çıkmış. Başarılı. Şirketin PEG oranı 0.11'miş, 0.02'ye doğru düşmüş. Bunun düşmesini isteriz. Hala ciddi büyüme potansiyeli sunduğunu söyleyebiliriz. ROIC oran 36'ymış, 56'ya çıkmış arkadaşlar. Başarılı. Şirket öz kaynaklarını iyi yönetiyor. Bunların hepsi pozitif yönde hareket ediyorken şirket borçluluğunu da 45'ten 32'ye düşürmüş. %45'ten %32'ye düşürmüş. Başarılı mıdır? Evet, başarılıdır. Aktif devir hızına bakarım, 1.30'muş, 1.53'e çıkmış. İhracat oranı %18'miş. %10'larda şu an daha çok yurt içine çalıştığını söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Şöyle bakalım. Satışları her dönem düzenli bir şekilde böyle artıyorken esas faaliyet karı da doğru orantılı bir şekilde artıyor. Pozitif. Amortismanların satışları maliyetinin oranı 3,5'muş, 2,5'lara düşmüş. Pozitif. Yabancı para varlıkları yükümlülükleri tarafında varlıkları 2 katında. Güzel. Yabancı para net pozisyonu artıda. Güzel. Oyak Çimento'nun bir yatırımsal durumlarına bir bakalım. Oyak Çimento %35'lik yatırımlarında bir artış var. Gelecekte de Oyak Çimento'dan o da söz etmeye devam edeceğimizi söyleyebiliriz. Borç durumu %45'lerden şöyle düşen bir trendde %32'lere kadar düşmüş. Başarılı mı? Başarılı. Bulunduğu sektör çimento sektörü fiyat kazanç oranı 18. Oyak Çimento 11 arkadaşlar. Ucuz kalıyor. Piyasa değeri defter değeri tarafında sektörüyle kafa kafaya diyebilirim. FD FAVÖK tarafında sektörü 16, Oyak Çimento 13-14 ucuz kalıyor.
Piotrowski F-Score'a bakarsak geçen yıl bu zamanlar 7'ymiş, bu yıl 8. İyiymiş, daha iyi hale gelmiş. Zaten en iyi puan 9 arkadaşlar. 9 üstünden 8 almış. Başarılı mı? Başarılı. Yani süper bir bilanço duruyor karşımızda. FastWeb Mali Analiz Pro tarafı bu şekildeydi. Gelin bir de FinTables üzerinden bakalım. FinTables üstünden baktığımızda satışları %91 bir artış varken net dönem karında 2.2 kat, yani %200'lük bir artış var. Başarılı. PEG oranı dediğimiz gibi zaten ciddi büyüme potansiyeli sunduğunu söylemiştik. Karnesine bakarsak süper bilanço dedik ya. 6'da 6 karlılık, 6'da 6 büyüme, 6'da 6 borçluluk gelmiş. Zirvelerindeyiz kağıdın, yani çok çok iyi bir bilanço gelmiş. Zirvelerindeyiz derken yanlış anlaşılmasın. Çok iyi bir performanstan dolayı. Yabancı yatırımcıya bakarsak yabancı takas analizi diyelim. Haziran ayında yaklaşık 4.9, yani 5 milyon lota yakın bir Oyak Çimento'yu giriş yapmışlar. 196 milyon TL'ye denk geliyor. O da yabancılar Haziran ayında demek ki performansı tahmin ettiler diyelim. Girişlerini yapmışlar. Sonuç olarak nasıl bilanço açıklamış? Teknik analize geçmeden önce süper bir bilanço karşımızda. Orta uzun vade pozitif etkilerin devam edeceği, Oyak Çimento'yu hala konuşacağımız bir dönemde olduğunu söyleyebilirim. Gelin bir de teknik tarafına bakalım. Teknik tarafa baktığımız vakit Oyak Çimento günü 65 liradan kapatmış. Aşağıda destekler nelerdir? Bir şöyle bir baktığımızda 64,5 yakın kısadaki destek, onu söyleyelim. 61 ardından 59. 60 ortalama 60 seviyesi iyi bir destek. Pivot noktası 55. Kötü bir piyasada 55'lere kadar geri çekilme makul durur. Bekliyoruz demiyorum. Olabilir. Tamam. Alsat algoritması tarafına bakarsak şurada bir al vermiş 44 TL iken ne zaman o da Haziran mı? Yok, 3 Temmuz'da şurada bir al diyor. Oradan itibaren bir gidişatı sürdürüyor. Hala al tarafında devam ettiğini söyleyebiliriz. Kritik seviye evet dediğimiz üzere 60 seviyesi ortalama. Evet. 60'ın altı ve 60'ın üstü olarak bakmakta fayda var. Aşağıda yani 50 günlük ortalaması da 50. 60 önemli. 60'ın altında kapatırsa pivot seviyesi 50-52'lere kadar geri çekilme yapabilir. 60'ın üstünde olduğu sürece önünde 67,5 direnç, 76-86 şeklinde dirençleri bulunuyor değerli arkadaşlar. Durum bu. Temel tarafı süper. Teknik tarafta pozitif trende devam ediyor bu gelen güzel bilançoyla birlikte. Yani şurada bir nasıl söyleyelim biz buna? Ne diyeyim? Fincan diyelim. Veya şurada da bakın ters omuz, ters baş, ters omuz var. Bütün formasyonları yapmış arkadaş, yani öyle söyleyeyim. Yani demiş ki bu ben diyor 52 liranın üstünde kaldığım sürece diyor. Tamam mı? 77 hedefli olurum diyor. R3 76.8'lere kadar hedefim olabilir diyor. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.